Evet arkadaşlar, Scenic 2 koltuk arkası sehpası tamirat tadilat işlemi yaptık. Bu şekilde şöyle de gösterelim. Alt kısmı bu şekilde bir çelik parça buldu Serkan abimiz. Onunla böyle bir tamir olayı gerçekleştirdik. Gayet de
Bence orijinalinden sağlam oldu abi zaten. En fazla düz iki torslu vida görünüyor. Ama onun dışında
yani görüntü olarak sadece buralarda çok da gözü yormayan iki tane vidanın görüntüsü var. Başka da herhangi bir sıkıntısı yok.
ama mekanizma sapasağlam oldu.
Şöyle alttan da gösterelim. Aynen bu şekilde. Buraya da kumaş kapladık. Demirin herhangi bir zararı olmasın diye koltuğa.
Gel. Aynen.
Gayet başarılı oldu. Eskiden böyle sallanıyordu. Şu an gayet kullanışlı.
Arkadan çıkmasın lan o. Ha? Cık cık.